Gençler için bu iyi bir şey bence. İyi bir düşünmüşsünüz. Çünkü biz gerçekten ülkemiz e, gençin neredeyse yüzde otuzu gençtir zaten. Üniversiteler çünkü ekonomik durumu da malum biliyorsunuz.
Çok çok güzel bir fikir bence. Çok da yararlı bir şekilde yapmışlar. Ee, en azından mesela durumu olan var, olmayan var. Olmayanlar için çok güzel bir şey. En basitinden kendim, benim evimde Wi-Fi'm yok. Evimde çalışamıyorum mesela Wi-Fi'm olmadığı için. İster istemez mezuna kalanların e, anlatmaya, herkesin özel hoca tutmaya durumu yetmediği için burada çok harika bir e, uygulama yapmışlar. Ahmet Başkan'a buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ücretsiz olması harika bir konu olmuş. Teşekkürler.
İnternetim olmuyor bazen. Geliyorum burada bazı konuları anlayamıyorum. Tekrar etmem gerekiyor. E, Wi-Fi'den yararlanıyorum. Yani bu sistem hem benim için hem öğrenciler için çok güzel bir şey. Kimin interneti olmuyor, kimisi nasıl diyeyim evinde Wi-Fi'si yok, kütüphaneye geliyor. O Wi-Fi kütüphaneden bağlanıyor, derslerini tekrar ediyor. Konuları daha şey pe- pekiştiriyor. Yani güzel bir sistem.
Kendi tarife ücretlerinden, kendi tarife te- paketler yetersiz olduğu durumlarda e, Büyükşehir'in Wi-Fi'yi devreye girdiği için yeterli bir şekilde internet kotası sunuyor ve bu hızlı olan internet sayesinde öğrenciler daha daha rahat bir iletişim kuruyor, daha rahat bir eğitim, öğretim hakkına sahip oluyor.
Gayet güzel yararlanıyoruz. Yani öğrenciler için gayet güzel bir şey. O yüzden teşekkür ederiz.
Bence güzel bir uygulama. Yani internet olmayıp bu tarz yerlerde internete girmek isteyenler için gayet yani mantıklı.
Vatandaşlarımızın sosyal kültürel ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla park, meydan ve sahil bandı lokasyonlarımızda merkezde yirmi iki, on iki ilçemizde ise yirmi altı noktada kesintisiz ücretsiz internet hizmeti veriyoruz. Bigadiç ve Sındırgı'da iki yeni nokta olmak üzere kurulumu yapıyoruz şu anda. Yeni kurulumlar yaparken mevcut internet altyapısını güçlendirmek için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Amacımız Büyükşehir Belediyesi olarak ücretsiz internet erişimini yirmi ilçede eşit ve kapsamlı bir şekilde hayata geçiriyoruz.